Evet sevgili gençler, bugünkü konumuz dairede alan. Daire içi dolu çemberimize denir. İçi dolu çemberimize daire diyoruz. Şu şekilde merkezden kenara çizilen doğrumuza yarıçap demiştik. Dairemizin alanı küçük bir formülümüz pi r kare. Çevremiz iki pi r. Hocam pi nedir derseniz arkadaşlar matematikte olduğu gibi pi efendim geometride üç nokta on dört değildir. Bazen parantez içinde pi eşittir üç derlerse getirip yerine koyuyoruz. Onun dışında bütün sonuçları pi olarak buluyoruz. Aslında dairedeki pi'miz dairenin çevresinin çapına oranıdır arkadaşlar. Bu da kısa bir bilgi olsun size. Bu dairemizin alanı pi r kare, çevresi iki pi r. Peki belli bir merkez açıyla bölünmüş bir daire dilimi ve daire parçasını nasıl buluruz? A B yarıçap veriliyor, merkez açı veriliyor ve benden dairenin alanını istiyor. Dairenin alanına S diyelim. Aslında biz burada bir oran yapıyoruz arkadaşlar. üç yüz altmış derece pi r kare karşılık gelirse alfa neye karşılık gelir? Buradan da tüm alanın, tüm alanın alfa merkez açısının üç yüz altmışa oranı neyse daire dilimizin alanı da odur. Yay parçasının uzunluğu A B yay parçasının uzunluğu ise tüm çevrenin alfa açısının gördüğü parçadır arkadaşlar. Alfa bölü üç yüz altmıştır. Başka türlü arkadaşlar şöyle de daire dilimimizin alanını bulabiliyoruz. Verilenlere göre arkadaşlar. <coughs> Merkez açımız verilmezse, yarıçapımız verilirse ve yay uzunluğumuz verilirse daire dilimin alanı istendiğinde biz bunu aynen bir üçgen gibi düşünüyoruz. Şu L'yi taban, R'yi de yükseklik olarak düşünüyoruz. Alan diyoruz, daire dilimimizin alanı diyoruz. L çarpı R bölü iki arkadaşlar.
Diğer özelliklerimize bakalım arkadaşlar. Daire kesitin alanı ne demek? Bir daire dilimi verilelim. O, A, B. Yarıçapımız verilsin. Merkez açımız verilsin. A ile B noktası birleştirilsin ve benden burası istenilsin. Ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Taralı alan diyoruz. Yine herhangi bir özel formülümüz yok. Bildiklerimizi kullanıyoruz. Alfa merkez açısının gördüğü daire dilimin alanından pi r kare alfa bölü üç yüz altmış eksi iki kenarı ve ortadaki açısı verilmiş üçgenin alanını çıkartıyoruz. Hangi alan bu arkadaşlar? Bir hatırlatalım. Bir üçgenimiz A B C olsun. Alfa açısı verilsin ve bu açıyı oluşturan iki kenar verilsin. Üçgenimizin alanı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Sinüs alan formülü kenarların çarpımının yarısı aradaki açının sinüsü. R çarpı R bölü iki aradaki açının sinüsünü ne yapıyoruz sevgili gençler? Çıkartıyoruz. Bir de bana aynı merkezli iki tane daire dilimi arasındaki alan sorulursa merkezimiz O olsun. Küçüğün yarıçapı R bir, büyüğün yarıçapı da R iki olsun. Şu daire halkasının alanı nedir? Yine özel bir formülü yok arkadaşlar. Bildiğimiz şeyi kullanıyoruz. Büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz arkadaşlar. Diğer bir formülümüze geçelim sevgili arkadaşlar. Bu aslında yine bildiğimiz bir formülün uygulanmasıdır arkadaşlar. Aynı merkezli iki tane daire verilsin ve bunlarda içteki daireye teğet, büyük dairenin de kirişi olan bir doğru verilsin. Başka herhangi bir şey verilmesin ve bana A B verilsin. Bu kadar. Ve benden arada kalan daire halkasının alanı istenirse hiç uzatmadan alan eşittir pi çarpı A B kirişinin yarısının karesi diyoruz sevgili gençler. Dairede alan konumuz bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili sorularımıza geçelim.
Bir tane mesela daire alalım. Şöyle bir tane biraz işlem yaptıralım size. Diklik alalım. A, B, C. Her şeyi hazır vermeyelim. Buraya beş diyelim. Buraya X diyelim. Başka ne verelim size arkadaşlar? Bu dairenin çevresi ne olsun arkadaşlar? on üç pi olsun. Evet. Buradan neyi bulalım sevgili gençler? X'imizi bulalım. bir. Eğer sen A ve C'yi birleştirirsen çapı gören her çevre açı dik olduğundan benim A O C çap olmak zorundadır arkadaşlar. Çevre neydi arkadaşlar? iki pi r eşittir on üç pi arkadaşlar. Pi'lerimizi yok ettik. R merkez yani yarı çapımız on üç bölü iki oldu. Yarı çapımız on üç bölü iki ise çapımız arkadaşlar kaç oluyor? on üç oluyor. Biz bu özel üçgeni tanıyor muyuz sevgili arkadaşlar? Evet. beş, on iki, on üç özel üçgeni arkadaşlar. Başka arkadaşlar ne yapalım? Şöyle soru tiplerimiz geliyor. Bir düzlem var arkadaşlar. Bu düzlem üzerinde bir tane daireyi veya tekerleği aklınıza ne gelirse tur attırıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki A noktasındaki bir daire B noktasına gelinceye dek kaç tur atsın mesela arkadaşlar? üç tur atsın. Şu aradaki mesafeyi de on iki pi diyelim arkadaşlar. Evet, on iki pi diyelim. Ve benden ne istiyor arkadaşlar? Yarıçap nedir? Bir dairenin bir tam turu demek. Evet arkadaşlar, bir daire bir tam tur attığında bir çevre kadar yol alır. iki pi r kadar yol alır. üç tam tur attığı için, üç tam tur attığı için de ne kadar yol alacak arkadaşlar? altı pi r kadar yol alacak. Dairenin efendim aldığı mesafe gidilen yol kadar olacağından altı pi r gidilen yol ne kadar arkadaşlar? on iki pi. Buradan R'mizi kaç olarak buluruz sevgili arkadaşlar? iki olarak buluruz.
Bu genel bilgilerden sonra şimdi biraz daha işi değişik şekillere sokalım arkadaşlar. Yine bir daire alalım. Bir tane çapımızı çizelim. A, O, B. Bir tane de kiriş alalım. dört kök üç. Buraya da ne diyelim sevgili arkadaşlar? otuz derece diyelim. Ve ben sizden dairenin alanı ve çevresi nedir dersem tabii ki R'yi bulmak zorundayız. dört kök üç kirişimizin uzunluğu. Aradaki açı otuz. Eğer ben A ile C'yi birleştirirsem güzel bir üçgen elde ederim. Tanıdık mı? Tanıdık. A, B çap olduğundan C açısı çapı gören her çevre açı doksan derece olduğundan doksan otuz altmış üçgeni elde ederiz. altmışın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı onun kök üçe bölümü dörttür. doksanın karşısı otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı sekizdir. Dolayısıyla yarıçapımız kaç oldu? dört. Dairemizin alanı pi r kare olduğundan pi çarpı dördün karesi. Çevre iki pi r olduğundan sekiz pi olarak bulmuş oluruz. Biraz daha farklı bir soru çözelim sevgili gençler. Bir tane büyük daire çizelim. Çapımızı çizelim. İçeride küçük bir daire çizelim. Evet, yeni tip sorulara benziyor sevgili gençler. Efendim, öğrencinin birisi yarı çapı iki olan bir el işi kağıdına daire çiziyor. Sonra içine artık küçük bir daire yerleştiriyor. Şu aradaki alan nedir? Evet, taralı alanımız nedir? Sadece büyük dairenin yarıçapı var. Ben biliyorum ki arkadaşlar bunları birleştirdiğimde içten teğet olan çemberleri merkezleri birleştirdiğimde birleşme noktası teğete ne yapar? Varır arkadaşlar. E buralar bu küçük çemberin yarıçapı. E dolayısıyla burası da büyük çemberin yarıçapı. Yani küçük çemberin yarıçapı kaç çıktı arkadaşlar? bir çıktı. Taralı alan istiyor. Taralı alan.
Büyük dairenin yarısını, yarısı, tamamı pi r kare, yarısı onu ikiye böleriz. Eksi küçük dairenin tamamını çıkartıyoruz. Pi çarpı birin karesi. Tabii ki işlem yine size ait gençler. Yine güzel bir soru çözelim sevgili arkadaşlar. Bir tane daire alalım. Yine çapımızı çizelim. A, O, B. Bir tane üçgen çizelim içine. Şöyle tarayalım. Buraya da T noktası diyelim. Yarı çapımız on iki olsun. Aradaki açımız da altmış olsun. Benden ne istesin? Taralı alanlar toplamı nedir? Taralı alanlar toplamı. Evet sevgili gençler. Tabii ki bunun yine birçok yolu var. Ayrı ayrı bulma ihtimalimiz var. Efendim buradaki üçgenin alanı bulursunuz. Şuradaki daire kesitinin alanını bulursunuz. Toplarsınız. Ama bir kolay yolumuz daha var. Burası on iki yarıçap, burası on iki yarıçap, burası on iki yarıçap. A T B üçgeninde tabanları iki eşit parçaya böldü T C'miz. Ne diyoruz biz buna? Kenar ortay diyoruz. Peki üçgende alanda ne biliyoruz? Tabanları aynı, yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları nedir? Eşittir. Yani ben bu taralı alanı buraya taşımış oluyorum. E şuradaki alana da A diyeyim. Aslında taralı alanlar toplamı S artı A oluyor. E peki şurada da S artı A yok mu? Var. E tek işlemle yani S artı A eşittir altmış derecelik daire dilimin alanı oluyor. Pi r kare altmış bölü üç yüz altmış oluyor sevgili gençler. Biraz yine Ö S Y M tipi bir soru çözelim sevgili gençler. Bir tane yarım daire. Ona bir T çizelim.
A diyelim, B diyelim, C diyelim. Merkezimiz O olsun. Yarıçapımıza ne diyelim? sekiz diyelim. Şu A T'ye de ne diyelim arkadaşlar? Ne diyelim? Ona da sekiz diyelim. Şu aradaki efendim taralı alanı bulalım arkadaşlar. Evet. Aradaki taralı alanı bulalım. Taralı alan. Çıkmış bir Ö S Y M tipi sorusu arkadaşlar. Çemberde uzunluğu anlatmıştık. Burada ise onu yine kullanacağız. Merkezden teğete indirilen yarıçap diktir. Yani bu açı burası doksan derece. Yarıçap da sekiz olduğu için nedir? sekiz. E bu üçgen dik üçgen ve ikizkenar, yani şu açılar kırk beş, kırk beş derece sevgili gençler. Peki ben bu taralıları nasıl bulurum? Dik üçgenin alanından kırk beş derecelik daire dilimin alanını çıkartırım. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısı. Eksi kırk beş derecelik daire dilimin alanı pi r kare kırk beş bölü üç yüz altmış. Evet. Tabii ki işlem yine size kalıyor gençler. Biraz daha değişik konuyu anlatalım arkadaşlar. Yarıçapları aynı olan daire dilimlerinin arkadaşlar oranı merkez açılar oranına nedir? Eşittir. Bir örnekle yapalım bunu. Aynı daire içinde sevgili arkadaşlar şu alan iki S, bu alan üç S olsun. Evet. Yazımızda biraz düzeltelim. Ve sizden arkadaşlar kimi isteyelim? A O C açısını isteyelim. Yani burayı istiyorum arkadaşlar. Evet. Yarıçapları aynı olan iki daire diliminin bakın R, R, R alanlar oranı dedim. Merkez açılar oranı eşittir. Şu merkez açıya alfa, bu merkez açıya da ne diyelim? Beta. Alfa bölü beta'ya eşittir. Yani arkadaşlar alfamız iki K, betamız kaç K oluyor? üç K. S'leri götürelim, yerlerine K yazalım. E, ne biliyoruz? Bir doğru üzerinde doğru açımız iki K ile üç K'nın toplamı her zaman yüz seksendir. Evet. Yine buradan K'mızı buluyoruz. beş K yüz seksenden K'mızı bulup iki ile çarpıyoruz. Yine tabii ki işlem size ait. Bunu biraz daha değiştirelim arkadaşlar. Zorlaştıralım. Konumuzu iyice kavrayalım.
İç içe iki tane daire alalım, yarım daireler. Şu parça bu parçaya eşit olsun. A, B, O, C, D. Şöyle birleştirelim. Bu alan diyelim ki biraz garip olacak ama bu taralı alana eşit olsun. Taralı alanlar eşit ise şu merkez açı nedir? X. Arkadaşlar dairedeki benzerlik üçgendeki benzerliğin aynısıdır. Hemen şunun üstüne bir işlem yapalım. Üçgendeki benzerliğin aynısı ne demek? Üçgenimizde arkadaşlar bir üçgenin yan kenarlarının orta noktalarını alırsanız orta taban oluşur. Orta taban tabana paraleldir. Ve buradaki benzerlik oranı A'nın iki A'ya oranıdır. O da bir bölü ikidir. Alanlar oranı benzerliğin karesidir. bir bölü dörttür. Yani S tamamı dört S. Buraya da ne kaldı arkadaşlar? üç S. Şimdi bunu hemen uygulayalım buraya arkadaşlar. Aynısı olduğu için bu alan S, bu alan üç S. E taralı alanlar eşitti. Bu alanda ne oldu arkadaşlar? üç S oldu. Biraz önce bahsettik. Yarıçapları aynı olan efendim daire dilimlerinin alanlar oranı merkez açılar oranına eşittir. S bölü üç S X bölü Y'ye eşit. Yani X'imiz K, Y'miz üç K. K artı üç K eşittir yüz seksenden <coughs> dört K'mız yüz seksen, iki K'mız doksan, K kırk beş olur arkadaşlar. Yani X açımız ne oldu? kırk beş derece oldu. Evet. Hazır benzerlik konusu varken bir benzerlik sorusu daha yapalım gençler. Aynı merkezli iki tane daire çizelim. O, A, B. Şurası iki olsun, burası üç olsun. Bu alan S bir, bu alanda ne olsun? S iki olsun. Ne demiştik? Dairedeki benzerlik üçgendeki benzerliğin aynısı arkadaşlar.
ikinin yani küçük dairenin yarıçapı iki, büyük dairenin yarıçapı beş. Yarıçaplar oranı benzerlik oranına nedir? Eşittir. Alanlar oranı ise bunun nesiydi? Karesiydi. dört bölü yirmi beş. Yani şurası dört S, tamamı yirmi beş S. Yani S ikiye ne kaldı? yirmi bir S. Yani S birin S ikiye oranı dört bölü yirmi bir S oluyor sevgili gençler. Bir değişik soru yapalım sevgili gençler. Yine çıkmış bir Ö S Y M tipi sorulardan bir tanesi. Bir tane kare çizelim. Şöyle D merkezli bir daire, B merkezli başka bir daire çizelim. Burada bakın güzel bir somun ekmeği oluştu. Bir kenarına da ne diyelim? sekiz. A B C D karemiz, bir kenarı sekiz. A B merkez, D merkezli çeyrek daireler ve şu arada kalan taralı alan nedir? Arkadaşlar karemizin köşesi çizildiğinde bu alan ikiye bölünür. Burası sekiz, burası sekiz, burası sekiz arkadaşlar. S'lerden bir tanesini bulsak yeterlidir. S alanı sevgili gençler doksan derecelik daire dilimin alanından şu dik üçgenin alanını ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. doksan derecelik daire dilimin alanı pi r kare doksan bölü üç yüz altmış eksi dik üçgenimizin alanı sekiz çarpı sekiz bölü iki. Evet. Bu S alanı doksan derecelik daire dilimin alanından şuradaki dik üçgenin alanını ne yapıyoruz sevgili gençler? Çıkartıyoruz. Evet, bugünkü dersimizde arkadaşlar bu kadar.